Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âgibeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ya Rabbi, Hazreti Adem atamıza ve Hazreti İbrahim atamıza bilmedikleri kelimeleri öğrettiğin gibi bizlere de bilmediğimiz kelimeleri öğret. Öğrenmiş olduğumuz bu kelimeler ile amellerini ve ilimlerini artırmış olduğun kullarından olmamızı her birimize nasip ve müyesser eyle inşallah. Değerli kardeşlerim, bulunmuş olduğumuz bugün de en meşhur olan İslami kavramların içerisinde birinci sıralarda yer alan ilah, Rab, ibadet ve din kavramlarının açıklaması olarak Mevdudi Rahimullah'ın yazmış olduğu eserin inşallah başlangıcını izah etmeye çalışacağız. Bu kavramlar bizim hayatımızda niçin önemlidir? Niçin insanlar ilah kavramının manasını bilmelidir? Niçin din kavramını açıklamasını öğrenmelidir? Niçin Rab kavramıyla beraber ibadet kavramını ve din kavramının açılımını da bilmeleri gerektiğini inşallah yazarların belirtmiş olduğu önemini izah etmeye çalışacağız. Bu dört terimle ilgili Türkiye'de bilhassa fazlasıyla mütercimin kaleme alıp da çevirmiş olduğu kitaplar mevcuttur. Fakat içerik olarak her bir mütercimin söylemiş olduğu sözler sonuçta Mevdudi Rahimullah'ın bize olan izahını ne yapmaktadır? Açıklamasını anlatmaktadır ve belirtmektedir. Müslümanlar için bu kavramlar çok önemlidir. Yani bütün insanlık için Rab, ilah, din, ibadet kavramı vazgeçilmez esaslardandır. Bizler eğer Rabbimizin açıklamasını bilmezsek, ilah kavramının açıklamasını bilmezsek, din kavramının ve ibadet kavramının açıklamasını bilmezsek, bize Batı ideolojileri yanlış bir şekilde din kavramının içeriğini anlatır. İlah kavramını yine Yahudiler anlatır veya İngilizler veya A B Birleşmiş Milletler ne yapar? Müslümanım diyen kimselerin din kavramını kendi beyinlerince anlamaları için plan ve program yaparlar ve insanlar da din kavramını Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de belirttiği açıklamasından uzak bir şekilde anladıkları için yanlış bir din inancı içerisine ne olabilirler? Sürüklenebilirler. Dinimiz İslam derken açıklamasını bilmiyorsak belki yaşantımız İslam'a uygun olmadığı için, Allah Azze ve Celle'nin emirlerinden uzak kaldığı için Rabbimiz Azze ve Celle bizim söylemiş olduğumuz sözü ne yapmayabilir? Kabullenmeyebilir. Bu dini indiren kim? Cevap, Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle dini indirmiştir ve indirmiş olduğu dinin kurallarını kim koymuştur? Cevap Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle'den başka İslam dininin kurallarını koyabilecek bir güç var mıdır?
Yok.
Yok. Yoktur. Allah Azze ve Celle dini indirmiş, kurallarını koymuş ve o dini en güzel bir şekilde yaşayan kimi göndermiştir?
Peygamber.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i göndermiştir. Biz de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını, onun yaşam biçimini öğreneceğiz. Kur'an ve sünnete göre hayatımızı devam ettireceğiz. Kur'an ve sünnete göre hayatımızı devam ettirince nelerle karşılaşacağız? Allah Azze ve Celle bizi ahirette, mahşerde hesabını kolay olarak görmüş olduğu kişilerden eyleyip salihlerin, sıddıkların, şehitlerin, peygamberlerin arasına dahil edecek. Cennete gitmek istiyorsak dünyada Rabbimizin emirlerini yerine getirenlerden olmamız gerekiyor. Dünyada ev sahibi olmak isteyen bir kimse ne yapar?
Çalışır. Çok çalışır.
Geceli gündüzlü çabalar ve çalışmış olduğu o kazanç ile ev satın alır.
Çabalar.
Ben dünyada şu kadar çalıştım, kazandım ve sonunda da ev sahibi oldum der. Dünyada ev sahibi olmak için geceli gündüzlü çalışıyorsak ahirette bitmek tükenmek bilmeyen bir hayatın içerisinde huzurlu ve mutlu olmak için ne yapmamız lazım?
İbadeti bol yapmak lazım.
Yine ibadeti bol yapmamız lazım. Allah Azze ve Celle'yi dünyadayken razı etmek için geceli gündüzlü çalışmamıza gerek yok kardeşler. Allah Azze ve Celle'yi razı etmek adına onun emretmiş olduğu farz olan ibadetleri yerine getirelim. Farz-ı ayın olan ilimleri öğrenelim. Hayatımızın içerisinde Allah'ın nehyetmiş olduğu affetmem dediği şirk olmasın. Bizler yine Allah Azze ve Celle'nin razı olmuş olduğu kullardan oluruz. Yani geceli gündüzlü ibadet edecekmişiz, ne kadar zormuş diye beynimize şeytan bir vesvese ne yapmasın? Atmasın. Dünyada en kolay yaşanılan yaşam biçimi, en kolay yaşanılan din hangi dindir?
İslam
İslam'dır. İslam çok kolay bir şekilde yaşanılabilip yapmış olduğumuz her davranışımız ile sevap kazanacağımız bir yaşam biçimi iken maalesef çevremizdeki insanlar namazdan uzaklaşmışlar, oruçtan uzaklaşmışlar, Kur'an'dan ve sünnetten ne yapmışlar? Uzaklaşmışlar. Kur'an ve sünnetin içerisinde yaşamayan insanlar Ne yapmaktalar? Kur'an ve sünnette yaşamadıkları için insanları kendi akıllarınca öğrendikleri bilgilerle dine yönlendirmeye çalışmaktalar. Oysa ki Allah Azze ve Celle bize ne buyuruyordu? Her birinizin bilmiş olduğu ayet Estağfirullah ve ma erselna min qablike min rasulin illa nuhi ileyhi ennehu illa ene fe'budun diye bütün göndermiş olduğumuz kavimlere biz ne yaptık? Bir elçi önder gönderdik. Göndermiş olduğumuz o elçiler insanlar neye çağırdılar? Allah'a ibadet edin, tağuta itaat etmekten, ona yönelmekten sakının diye ne yaptı? Kavimlerini peygamberler uyardı. Başka bir ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle ne buyuruyordu kardeşlerim? Estağfirullah ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri sadece bana ibadet etsinler diye yarattım. Allah Azze ve Celle'nin bizi yaratma amacı ve gayesi belli. Birisi günlük bize elli lira yüz lira para vermiş olsa her gün bunu bize vermiş olmasının ardından bir gün gelip de bize dese ki her gün